Tanrım, eğer Sindur'u silseydim komiserin hayatı tehlikeye girecekti.
İyi misin?
Evet.
Bırak onu. Senin gibi kadınları çok iyi tanırım. Ben kene gibi yapışır sonuna kadar sömürmeye kalkarsınız. Buradan defol git hadi.
Onun gibi kadınla ne demek istedin Prema?
Nasıl gelin geldiğini biliyorum. O satın alındı.
Hayır! Ben satın alınmış değilim. Bir daha benim hakkımda böyle şeyler söylemeye kalkma. Ben bu aileye gelin olarak geldim. Bu ailenin oğluyla evliydim. Evli bir kadındım ve dul kaldım. Bu insanların hepsiyle bir bağım var. Bu komiser hayatıma nasıl girdi, ona nasıl bulaştım bilmiyorum. Ama düne kadar benim de bu evde bir hayatım vardı. O yüzden bana çamur atarken haddini bileceksin. Buna bir daha cüret etme sakın. Ben de her kadın gibi saygı görmeyi hak ediyorum, anladın mı beni?
Saygı ha? Bütün bu insanların önünde tokadı yediğin zaman saygıyı hak edip hak etmediğini anlayacaksın sen.
Anne sakın bunu yapmayı aklından bile geçirme, olur mu? Sen ona el süremezsin.
Aryan! Onu karın olarak görmediğini söyledin. Her seferinde onu kollamaya çalışıyorsun.
Ben polisim baba. Mağdurun yanında olmalıyım.
Tamam o zaman. Polisi oynamaya devam et. Dinle. Bugün annenin ölüm yıl dönümü. Her yıl yaptığımız gibi onu saygıyla anacağız. Benimle gelmelisin.
Gidelim baba. Ben de bu vesileyle annemle hasret giderebilirim. Nedir bu baba?
Çocukken hep bu bilyelerle oynardın sen. Bunları hep sakladım. 17 bilye var. Çünkü annenin ölümünün üzerinden 17 yıl geçti. Şimdi o bilyeleri topla ve babana ver oğlum. Ve ölmüş annenin üzerine söz ver bana. Bu eve bir daha geri dönmeyeceksin. Senin Mahua'yla hiçbir bağın yok. Şimdi anneni ziyarete gidelim. Ama bir şeyi unutma. Bu eve bir daha asla geri dönmeyeceksin, anladın mı?
Beni gerçekten babaannen olarak görüyorsan eğer, 20 gün süreyle bu evde Mahua'nın kocası olarak yaşamalısın.
Sana şeref sözü veriyorum. Sırf senin için babaanne. 20 gün.
Bu sefer dönmemek üzere bu evden gideceği için şahsen ben çok mutluyum.
Gidelim mi?
Baba, lütfen sen beni affet. Ama seninle gelemem ben.
Ne?
Birine söz verdim baba. Ve ona verdiğim sözden dönemem. Bu yanlış olur. Sen bunu anlamayacaksın ama annem hayatta olsaydı anlayacağını biliyorum. Bu da bana yeter zaten.
Yazıklar olsun sana Aryan. En azından annene değer veriyorsan yap bunu.
Değer veriyorum baba. Annem ki bana kimseyi incitmemeyi öğreten insandır. Verdiğim sözü tutmayı da öğreten oydu. Ben de sözümün arkasında durmalıyım. Başkalarının ihtiyaçlarını kendi ihtiyaçlarımın önünde tutmalıyım. Ben annemin bana gösterdiği yolda yürümeye çalışıyorum baba. Lütfen baba. Senden rica ediyorum. Lütfen şimdilik buradan git.
Bana baksana Garcan. Neredeyse her gün her aklına estiğinde evime geliyorsun. Yapacak işlerin yok mu senin?
Durga! Bu aşağılanmayı hiç unutmayacağım. Geri geleceğim oğlum. Bu hesabı kapatmak için döneceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.